Ferhat, nereye gidiyorsun? Sana söylüyorum, nereye gidiyorsun?
Çekil doktor.
Hayır, çekilmiyorum.
Çekil önümden. Çekil önümden doktor, çekil.
Sana dedim ki Suna yukarıda, Özgür yukarıda. Sen ne yaptın? Gittin Namık Bey'in odasına kapattın kendini. Şimdi de kaçıp gidiyorsun. Çok mu zor? Gidip iyi misiniz, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sormak sana yakışıyor mu be? Ölür müsün sorsan? Ölür müsün? Sen kaçıyorsun şu an. Gitmiyorsun. Suna'dan kaçıyorsun, o küçücük çocuktan kaçıyorsun sen. Senden intikam istemiyorlar. Sana ihtiyaçları var, sana. Anladın mı? İntikama değil. O çocuk yukarıda senin yatağında ateşler içerisinde yatıyor. Neden? Babası yok çünkü. Ama görüyorum ki amcası da yok. Git hadi git. Git. Adam vur, o da seni vursun. Öldürmeden de dönme. Git kaybol karanlıkta yine hadi. Ya da bu sefer iyi bir seçim yap ne olur Ferhat. Çık yukarı. O çocuğun saçlarını okşa. Baban gelecek aslanım de. De. Korkma. Abim yapardı bana. İkimiz de bilirdik biliyor musun babamın dönmeyeceğini. Ama o hiç vazgeçmedi.
Sunacığım, sirkeli su yapalım biz. Eklem yerlerine koyarsak düşer ateşi. Hadi yavrum.
Baba sen mi geldin?
Evet.
Bana masal anlatır mısın?
Ne anlatacağım sana?
Güzel ve çirkin.
Tamam, ben fısıldarım sana. Hadi. Bir zamanlar yaşlı ve zengin bir tüccar varmış.
Şimdi bir zamanlar yani yaşlı ve zengin bir tüccar varmış işte.
Bu tüccarın 3 tane kızı varmış.
Bu tüccarın 3 tane kızı varmış.
Kızlardan 2 tanesi bencil mi bencil, diğeri ise güzel ve iyi kalpliymiş.
Bu kızlardan 2 tanesi bencil mi bencil, bir tanesi de güzel bir kızmış oğlum.
Çirkin her gün saat 9'da bu güzel kızı ziyarete gidermiş.
Çirkin her saat yani sabah 9'da da güzel olanın yanına gidiyormuş.
Güzel kız gel zaman git zaman bu çirkine alışmaya başlamış.
İşte güzel kız da bu çirkine gel zaman git zaman alışmaya başlıyor şimdi.
Eve geç geldiğinde bile merak eder olmaya başlamış.
Eve geç geldiği için de merak ediyormuş.
Çirkin de kederliymiş.
Çirkin de kederliymiş sonuçta.
Çünkü aynaya her baktığında gördüğü canavardan çok sıkılmış.
Çirkindi yani, aynaya baktığında da bu canavardan sıkılmaya başlamış artık.
He, canavar merak ediyormuş. Acaba bu güzel kız canavara aşık olur muymuş?
Canavar da merak ediyormuş, güzel kız buna aşık. Güzel kız buna aşık olur mu? Muş. Kız canavara aşık oluyor muymuş? Öyle yani.
İyice sızdı.
İyice sızdı.
<clears throat> Yok, bu masal değil. Çocuk sızdı.